Hoş geldiniz gençler.
Asıl sen hoş geldin abi. Bura bizim ev değil mi ya?
Videoya böyle giriş yapıyorum.
Pardon abi, tekrar başlasak. Özür dileriz. Pardon.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk abi.
Buraya nur yüzünüz için gelmedik. elli aboneyi geçmişsiniz. Bu yüzden röportaj yapalım dedik. Hazırsanız başlayalım. İlk soru. Beynimizin yüzde beşini kullanabiliyorsak kalanı ne işe yarıyor?
<laughs> Ne? Ne? <laughs>
Yüzde beş mi?
Yani
Yüzde beş değil mi?
benim yüzde beşi kullanmam için ilk önce o bir şeyin olması lazım değil mi ya? Ben de yani.
Emin misin?
Geldik ikinci sorumuza. Bu cevaplardan sonra pek sormak içimden gelmese de sorumuz, dünya dönüyorsa neden zıpladığımız zaman aynı yere düşüyoruz?
Neden mi? Yani herhalde çok hızlı dönüyor ya. O yüzden biz de o zıplayın yere inene kadar aynı yere denk geliyor. Yani olabilir. Çok hızlı yani. Belki de şanstır.
Şimdi biz dünyanın dönmediğini düşünüyoruz ama dünya dönüyor ya. E o zaman biz, biz de dönü, dönmediğimizi düşünüyoruzdur. Ama yine de dönüyoruzdur. Bu bir soru muydu? Ben buna cevap mı verdim?
Kısır olan bir insanın çocuğunun da kısır olma ihtimali yüzde kaçtır?
<laughs> Kısır bir insan. Evet. <laughs> Şimdi kısır kısır çocuğu olmak kaçtır? Şimdi yarı yarıya desek yüz elli abi. Mantık düz mantık yani. <coughs> Tüp bebek abi bence. Abi ne bileyim ben ya.
Kısır olan bir insanın çocuğu olmaz ki.
Tüptür abi bu tüp. Bence tüp abi.
İnsanlar maymundan geliyorsa neden günümüzdeki maymunlar iki dakika insan olamıyor?
Peki maymunlar iki dakika insan olamıyor mu?
Şimdi bir de maymundan düşünmek lazım.
İnsanlar maymundan gelmiyor.
Abi şimdi
İnsanlar ve maymunların atası aynıdır. Ortak atadan gelmişlerdir.
bu maymun yani hayvana ne diyebilirsin ki? Günümüzdeki maymun niye insan? Abi şimdi hayvan niye insan olsun ki yani?
İnsanlar maymunlardan gelmez. Ya da hepimiz hayvanız. Ben bir hayvanım. <laughs>
Abi ne diyeyim ben buna?
Her şeyin başı nedir?
Başlangıç.
Her şeyin başı...
Her şeyin başı başlangıçtır yani. Başlamak.
Baş neye göre baş?
Kafası da olabilir.
Neyin kafası? Yani neyin kafası bu?
Kafatası.
Her şeyin başı sağlıktır ya. Ne olacak başka? Bitti mi abi?
Bitti.
Abi başlangıcı sen yaptın, bitişi de biz yapalım abi.
İyi tamam tamam hadi bitir bitir hadi.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Evet. Bugün de videomuzun, röportaj videomuzun sonuna geldik. Ee, çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. elli aboneye geçtiğimiz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun yani. Beğendiyseniz beğenin, yorum yapın, abone olun. Yani desteğinize ihtiyacımız var. Sağ olun.
Eğer videolarımızdan hoşlanmayıp nefret ediyorsanız beğenin, yorum yapın, abone olun.